Savaş sonucunda Almanya'nın yenilgisinin kesinleşmesi ve ümitsizliğin iyice artması üzerine otuz Nisan bin dokuz yüz kırk beşte Berlin'de eşi Eva Braun'la birlikte intihar etmeye karar verirler. Kendilerini bir odaya kapatırlar ve Eva Braun içinde siyanür bulunan bir kapsülü ısırır ve zehir saniyeler içinde etkisini gösterir. Hemen ardından ise Hitler siyanür kapsülünü ısırır ve eş zamanlı olarak tabancayla sağ şakağına ateş eder. Kendi isteğiyle Führerbunker bahçesine benzinle cesetlerinin bombalarının neden olduğu bir çukura yerleştirip yakılmıştır. Hitler'in bunu istemesinin sebebi Sovyet ordusu tarafından yakalanıp teşhir edilmek istememesi olduğu iddia edilmektedir. İntihar etmeden önce yanındaki generallere "Cesedimi asla Rusların eline vermemelisiniz. Beni Moskova'da heykel yaparlar." demiştir. Rus güçleri içeri girip cesetleri bulduğunda ise diş kayıtlarıyla yapılan otopside teşhis edilen Hitler'in ve Eva Braun'un cesetleri bir çeşit türbe haline gelmelerini önlemek için bir süre dolaştırıldıktan sonra gizli Sovyet departmanı SMERSH tarafından Magdeburg'daki yeni baş merkezlerine gömüldü. Hitler iki vasiyetnamesinden ilki olan siyasi vasiyetinde Almanya bütün milletler ve Alman ulusu için zehir gibi tehlikeli olan Yahudiler ve Bolşevizmi kovalamaktan asla vazgeçmemesi gerektiğini belirtmekteydi. Hitler'e göre Almanya'nın geleceğini tartışmasız bu olgu belirleyecektir. Hitler savaşa girmekte haklı olduğunu savunuyor ve yenilgiden korkak ve yalancı olmakla itham ettiği generalleri sorumlu tutuyordu. İkinci vasiyeti olan özel vasiyetnamesinde ise tüm hayatı boyunca topladığı eserleriyle doğduğu şehir Linz'de bir müze kurulmasını istedi. Tüm şahsi mallarını partiye, eğer parti kalmamışsa devlete bıraktığını ifade etmiştir. Adolf Hitler yirmi Nisan bin sekiz yüz seksen dokuzda doğup otuz Nisan bin dokuz yüz kırk beşte ölmüştür.